Uşaqlar, bugün <clears throat> konuşamadım. Ne bileyim, bende böyle bir hassasiyet var. Videolar hem Türk hem Azərbaycan'da. Şimdi de heç nə eləmirəm. Heç Azərbaycan. Bu bir səridir uşaqlar. Səri eləyəcəm, amma bir şərtim var. 30 abunəyə çataq. Like sayısı 20-yə qalxsın. Ondan sonra bu seri eləyəcəm. Amma o vaxtdacan bunun videolarını paylaşacağım da part 2, part 3 bölüm 2 zat mat mat yani ona göre fikir vermeyin də. Amma bölümsüz, amma seri olanda bölümə keçirik. Yəni ona indi başlayaq. Bir də səs eşidirsiniz də yəqin. Qurğun axşam yağışlı havalı sizə video çəkirəm. Donuram da belə, çox soyuqdur. Onda videomuza keçək. Bu ne lan? Aa, oyuncak buldum. No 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 de do di do do. Çok çirkin şarkı söylüyor. Oo, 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 oo. Bu ne yapıyor lan? Neden beni... Oo, oo. Lan kaç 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 kaç. Oğlum bacaklar kırıldı. Onun üstünden kaçamıyorum. Lee, oh. Oğlum ne oldu? Orada Freddy var. Boş ver lan o iyi Freddy. Bir de bu kırmızı ışık nereden geliyor? Ondan. Ne? Biz gidip bakalım, ben bir gidip bakayım. Oh. Ben vallahi ben buralar kanıyor, sen git. Tamam be. Ama da korkakmışsınız. Ben giderim. Seni demiyor sen bu kaktüs çok kor. Bak senin iyicesine sakince konuşalım. Sana zarar vermek istemiyorum. Oh. Oh, oh, ne yapıyor lan bu? Oğlum bu ne yapıyor? Oh. Oh, oğlum bu ne yaptı lan? Şu ulan adı ki yapacağım sana. Adı ki. Oh. Oh, oh, hop. Aha. Oh. Oh. Oğlum nerede lan bu? Geldim su. Oh, kafası koptu. Adamın kafasını koparttı. Ben en iyisi ölüm artık. Bu ölmüş. Ben en iyisi gideyim artık buradan. Şöyle güdüdü.
Ne oldu lan, neden durdu? Beni saat bakayım çünkü ne bileyim ben çok şaşırdım. Telefonumu aldım, bakayım bir. Oğlum saat 6. Bunlar saat 6'da oyuncağa dönüyormuş. O zaman ne mutlu bana. Kimse gelmeyince robot bunu fark ediyor ve tekrar aktifleşiyor. Ben hemen iyisi Regen basayım. Şöyle Regen, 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 Regen. Kasayım da şöyle. Hadi. Benim kaç. Oğlum bu ne? Bismillah. Ne oldu? Ne oldu? <clears throat> Baksınız sen bana bir şey yapma, sen ne istesen veririm. Seni yemeği. Onu veremeyim maalesef. Başka bir şey söyle başka. Oğlum ben gidiyorum bak. Başka bir şey düşüneyim bir. Seni yemek. Ne? Evet seni yemek. Oh. Ucuz çıktım oğlum. Az kala yiyecekti beni. Bak sana yumruk hareketi yapmayayım. Aa. Tamam bunu sen istedim. Ah. Oh. Ah. Ben Grand Freddy. İnsanların arkadaşım ve seni yemeye geldim. Oh. Oh. Sen bir robotsun. Ne alacaksın? Başka neye benziyorum ben oğlum? Seni asla insanlarla arkadaş olamazsın. İşte olur. Ah kolum koptu. Ne yaptın lan çendirkına? Böyle mi bir şey yapılır mı lan? Bana ne? Ben de kendime Reagan basacağım. Şöyle iniş basayım beni. Aa. Ne oluyor lan bana? Artık iyileştim. Diğer koluma ne oldu benim? Çıkmıyor. Kırıldı her yerim. Aha bir yemek daha. Nokia. Nokia. Geldim. Bu bize saldırıyor. Lan sen Freddy nasıl saldırırsın lan benim arkada benim sahiplerime lan. Hop ben de buradayım lan. Aa, kaçın siz hemen kaçın. Kardeşim kaçmayalım bence. Evet. Kardeşim silahını çıkart, silahını silahını. Tamam çıkartıyorum hemen. Şöyle ben kendimi silahını aldım. Sen de al. Ben de aldım. Heh. Tara şimdi. Tamam.
Şöyle bir aha. Tarıyorum kardeşim. Şöyle tuttum. Kardeşim ne bekliyorsun? Tarasana. Bizim Nokia yenilecek. Oh ben gidiyorum. Vallahi ben gideceğim artık. Ben taramaya başladım. Oğlum ben de tarıyorum lan artık. Oğlum boşluğa vurdum yanlışlıkla. Evet boşluğa. Bak yanlışlıkla sakın bana vurayım deme ha. Valla ben sana hiç vurmarım. Oğlum neden bırakmıyorsun lan bunu? Yapıştırıcı mı sürdün lan sen ona? Galiba. Oğlum dur lan. Şunu böyle yaptım. Bunu böyle. Oğlum bu böyle yok lan. Şunu aha. Bıraktım şimdi onu ana yedi oğlum. Oh, oğlum beni ortadan ikiye böldün lan yanlışlıkla. Sen iyileşirsin. Bekle sen hatta iyileştireyim. Oğlum sen nasıl iyileştireceksin? Bak öleceğim. Gücümüz yetmiyor bu robota. Geç. Öleceğim lan. Öleceğim vallahi öleceğim. Ne yapıyorum lan? Ortadan ikiye bölündüm zaten. Bir şey olmaz lan. Sen şimdi düzeltiyorum ben. Neden yapışmıyor oğlum bu? Aha. Oğlum bak ölecektim şimdi. Ne oluyor? Heh, ne oldu bak. Oh yapıştı oğlum. Harbiden yapıştı. Şimdi direkt hemen basana. Şimdi kan izleri gitti. Oğlum iyisin ha. Ben yine de kurtardım da bizim Nokia bundan hala da dövüşüyor. Oh. Kardeşim biz buradan sağ çıkamayacağız galiba. Geri çekil geri. Aa, oğlum Nokia. Puh. Oğlum bizim Nokia'mızda Nokia ha. Oğlum zıplıyor zıplıyor. Aa, ben katamadım. Kolu koptu. Oğlum kolunu koparmış lan. Ne lan, ben de sıkıyorum kafasına. Ben de sıkıyorum lan, sen sıkıyorsun ben de sıkıyorum. Nokia biz kaç geri çekildik. Gerisi sende. Evet. Gerisi bende. Size söylemiştim onlara bir şey yapma diye. Freddy yat. Yat. Öl. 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 Senin kafanı koparacağım. Kafanı kopardım. <clears throat> Şimdi de fırlattım.
Tehlike çözülmüştür. Şimdi rahatlıkla kaçabilirsiniz buradan. Beni tutunun. Peki seni tutunuyoruz. Ne diye istiyorsan. Koyuyor tuttum. Oh, ben yaralıyım bu arada. O zaman sen de tutun bana. Seni de götüreceğim. Hemen hastaneye. Gidiyoruz. Hadi. Gidelim bakalım. Hadi gidiyoruz. Bu da ne böyle? Ah, burası nasıl geçmeliyiz? Atalım şunu. Ah. Ah, beni nasıl vereceksin? Hemen gidiyoruz. Peki, peki, peki gidelim. Bunun kafasına sıkıştık şimdi. Devam ediyoruz. Sizi doktora aparmalıyım. Hasarlısınız. Evet. Bu arada biz canavarlar dünyasına girecek. Senin gelecek mi? Hayır, çünkü ben oraya gidersin sistemim bozulur ve ölürüm. Ölürüm. Oğlum biz öldük. Lan biz ölecek. Ne? Hemen size iyileştirici iğne vurmalıyım. Regen diyorlar. Ben de konuşamıyorum bazen. İnsanlar gibiyim. Ah, kardeşim de ayrıldığına göre şimdi yolumuza koyulalım.